Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere mekanik purjör, eski tesisatlarda, evlerde bulunan, iş yerlerinde bulunan, okullarda bulunan, resmi dairelerde genelde bulunan döküm radyatör, alüminyum radyatörlerin tesisattaki havayı almaya yarayan mekanik purjör veya yerden ısıtma, mobil sistemlerde kullanılan, e, boruların toplandığı yerdeki kolektörlerde bulunan şu parça mekanik purjör. Şu parçadır. Az biraz teflon dolaraktan yerine sıkılır. Tesisattaki havayı şurada ufak bir delik vardır. Elimizle çevirerekten ya da e, tornavida, düz ağızlı bir tornavida ile de yapabiliriz. Bunun e, diş çapı çeyrek, yani bir bölü dört inç diye geçer. O da aşağı yukarı e, on üç milim. Yani e, bir nokta üç santim gibi on üç milim olarak geçer. E, ihtiyaç durumunda elinizdekini e, çıkarıp cetvelle çapını ölçtüğünüz zaman eğer on üç geliyorsa, ki piyasadaki genelde bu tür e, döküm alüminyumlarda kullanılan, mobil yerden ısıtma kolektörlerinde kullanılan parça budur. Genelde budur. yüzde doksan dokuz. E, ölçerekten eğer on üç milim bir nokta üç santim geliyorsa bu ürün işinizi görür. Ürünü satın alabileceğiniz linki e, videonun altına paylaşıyorum. Lütfen e, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.